Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel ve Kerem Bürsin törene neden katılmadı? Dikkat çeken detayları sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. Altın Kelebek iki bin yirmi birinci yılın ödül töreni geçtiğimiz akşam muhteşem bir törenle gerçekleştirildi. Ünlü isimlerin akın ettiği ödül törenine Sen Çal Kapım'ın yıldızları Hande Erçel ve Kerem Bürsin katılmaması dikkat çekti. Ünlü çiftin törene neden gelmediği ise kısa bir süre sonra ortaya çıktı arkadaşlar. Kanal D'de ekranlara getirilen Altın Kelebek ödül töreni muhteşem bir törenle gerçekleştirildi. Ödül gecesi ilgiyle takip edilirken ünlü isimler sosyal medyada gündem oldu. Ünlü isimler ödül gecesinde adeta şıklık yarışına girdiler. Top T V ekrana getirilen ve geçtiğimiz sezon finali yapan Sen Çal Kapımı dizisi Altın Kelebek ödüllerinde romantik komedi alanında en iyi ödülünü sahip oldu. Dizinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti en iyi romantik komedi çift ödülünü sahip oldular. İkilinin ödül gecesine gelmemesi HanKer hayranları hayal kırıklığına uğra-, uğrar, uğrarken Hande Erçel ve Kerem Bürsin neden ödül almaya gelmedi? Hande Erçel ve Kerem Bürsin neden yoktu? Soruları gündeme geldi. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çekimleri nedeniyle ödül almaya gelemedikleri ortaya çıktı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.